Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Esas da erken video çekecektim de çekemedim niyeyse. Aha, e, oyunda yeni bir şey geliyormuş. Bir bakalım şuna ya. Ah, masa üstüne döndü. Bir saniye. Masa üstüne döndüyse ş-, e, şöyle ufak bir şey yapalım. E, izleyelim var, açtık madem. İzleyelim değil mi? Evet, tamam. Sanki pek iyi bir şey gelmiyormuş gibi algıladım ben olayı. Yani kurt murt falan. Ee, pek iyi değilmiş gibi geldi. Neyse, tekrar dönelim şimdi oyunumuza. Kaldığımız yerden devam edelim. Pek kurt geliyor galiba, büyük bir kurt. Ee, üçüncü dünya otuz sekizinci günden, e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne yapacaktık? Ne yapacaktık? Bak, yorumları okumadan geldim ya. Okudum da kağıda yazmam gerekiyordu kim ne yazdı diye. Dur bakınca, bakınca anlayacağım herhalde. Geçen sefer ölümden kurtulduk. Ses kesikti. Bak onu yazmıştınız. Evet. Ee, telefonla çalınca sesi bir daha açmayı unutmuşum. Ha, zemin yapacağız. Zemin çalışması var. Şimdi, evet. Gündüzün ortasındayız arkadaşlar. İlk önce kış, yaz geldi. Ben bunları yapmayı unutmuşum. Çok güzel. Aferin bana. Ee, saman bakalım. yirmi üç tane burada saman var. İp var bir tane. Şurada ipi alayım. Ee, sonra saman. Aha bakın. Evet işte çok güzel. Ee, şundan bir tane daha ip yapalım. Diğerinin üstüne. Ve kalkanımızı içirelim. Ee, bunlarla pek işim yok. Ee, yüz otuz altı canım var. Tamam. Şu, ilk önce canımı doldurayım. yüz yetmiş altı yeter bu kadar. Çantayı bırak. otuz yedi tane. yirmi tane saman kalsın üzerimde. Akıl sağlığı ne durumda? Akıl sağlığı çok güzel ya. Sevdim. Evin zeminini yapacağız ya. Evet, hatırladım. Evin zeminini yapacağız. Hatırladım.
Uuu. Ee, şunları şu, şu tarafa koyayım. Chester sende ne var kuzum? Dört tane taş. Aham. Şu ip yapsak. Valla ip yapalım. Şu taşı al o zaman. Taşı değil de şeyi ver. Şunu ver. Ee, bir saniye. Şunu şeyle. Evi bir düzenleyelim üstümüzü ya. Bu kesin yapılması gereken. Şu şeyle dişleri al. Ee, ha evet. Köfte olacak. Şuraya gel bir tane. Şuna bir tane daha yumurta koysam ne olur acaba? Ha tamam. Bunu üstümdekileri bıraktım. Senin Chester üstünde ne, bunun ne işi var ya? Kıyafet. Şu kıyafeti a doldu. Tamam. Şu kıyafet işi de bitti. Bu yumurtaları versem alır mı acaba bu ya? Yok. Almıyor. Türk yumurtayı kuşa verirsem bir şey yaptığı yok. O zaman store atarız. Ee, store atarız. Taşları al. Şunu atalım. Aha! Bakın. Değişik oldu bak. Neyse aç dedim şimdi. Şu üzerimi yine boşaltayım ben. Ee, ah pardon. Şunu koyacağım. Çakıl taşı on beş. Şundan iki tane var. Birini bıraksam mı diye düşünüyorum. Ee, evet hiçbir şey yapmadan geçti ya. Heh. Gel. Şu aşağı bakalım. Yemiş falan var mı? Aa, vallahi çok iyi. Bir saniye. Baltayı al. Gel buraya. Bana vurmayın. Canlarım benim. Şimdi bana vurmayacaksın bu sefer. Gel eve gidelim biz. Buradaki yemiş de oluyor galiba. Şimdi gece evi şey yaparız. Ha. Gece evi şey yaparız doğru. Şu yemişleri alalım.
Bal kabağından ne oluyor? Şunu dikelim ya. Şu şapkaya ihtiyacım yok. Uf, evi toplamak lazım. Hadi gel. Gel, altı tane yemiş. Gidiyorum geleyim de şu gece olmadan, gece olmadan bir iki tane daha toplasak. Toplamasak mı? Şunu da al. Tamam. Hadi gidiyoruz. Hadi. Tamam. Yapmak istediğimi yaptım. Güzel. Ha, iyi. Şimdi gel. Evi biraz daha şey yaparız. Ya mutf şimdi zemini halı gerekiyor değil mi? O kadar aç mısın ya? O ses bizden gelmedi herhalde. Hadi ya. Biraz daha şöyle yapalım. Şu etraftakileri toplayalım ya. Hmm, kozalaklar da varmış. Ha. Oo. Sen şöyle kal. Ha, bal yap dedi bir arkadaş. Bal için çalışır. Bak onu unuttum. Şimdi hatırladım ama. Ee, et. Ee, iki tane şey. Sebze. Neydi? Bal kabağından bir şey yapıyor muyduk lan? Bal kabağı patlıcanı koyayım. Bal kabağından bir şey yapıyorduk herhalde. Ben buraya kadar yaparım onu ya.
Kesinlikle. Evi büyük yaptım ya. Çok büyük yaptım evi. Gel. Ş- Şuradan başlayalım esas. Ups. Nereye gitti o? Ha, şuradaymış. Şuradan bir başlayalım. Ha, güzel. Açık durum ne? Çok tahta lazım. Hmm, güzel. Çok tahta lazım. Ateş de hala yanıyor. Şundan bir tane alıp herhalde öyle bir şeydi. Hem şey kazık daha çok yapacaktım kesinlikle. otuz dokuzuncu gün. Ya ona vurma, yazık. Daha çok şey çıkanlara giderim. Ona vurma. Ah! Gözünün altına düştü aşk. Ya bu galiba bölümde evle uğraşacağım ben. Ne, ne diyeyim? Ona vurma. Aa, ona keşke vurmasın ya. Çünkü dört tane mi? üç kalas mı düşüyordu ya? Bak ah gitti yanındaki. Kürek. Burada şu şeyi yapabilsem, eee, evin içerisinde zemine. Mermerim yok. Mutfak için mermer kullanamayacağız. Ama diğer bölümlerde mermeri gidip alabilir miyim bilmiyorum. Çünkü o da çok çok kötü bir yerde. Biraz ağır, ağırlık ağırlık dikiyorum. Bitti mi? Yo. Ne bitmesi? Şu tezeyi alalım. Tezekleri de şey için alıyoruz. Aa, burada da yer var. Dur dur, şunu alayım. Şunun altındaki şeyler.
Tamam. Gel. Sen nerede? Heh, buradasın. Gel bakayım. Ah be. Bak. Çok iyi oldu bu. Bu çok iyi oldu. Dört tane daha ağaç kesmekten daha kurtulduk. Dörder ağaç mı oluyor? Kalas yapmaktan ha. Evet. Yazın şu yemek olayını yapayım. on tane tarla yaptık. Onun sözünü yaptık. Ee, on tane tarla yaptık. Kazıkları artıracağız. Şu yemişi alayım. Aa! Ulan o değil. Ha tamam. Bir saniye. Kazık. Kazık nereye gitti ya? Ha. Tamam. Yemiş. Şunu alalım. Havucu alalım. Şey yapalım. Şunu koyalım. Tabii on tane olunca açlıktan ölmeden inşallah. Bu kadar yemek varken açlıktan ölmek de. Patlıcanı koyduk ya, patlıcanlı yemek oldu ya. Çok iyi. E, o kadar mı? Hı. Kuş tüyleri şuraya git. Ha, şimdi bilim şeyleri. Kıyafet sandığı şu köşesi olsun. Tamam mı? Kıyafet sandığı şu köşesi. Şu, bir, şu o yemişler. Şu arkadaki üç tane arkadaşı. Tamam. Çok güzel. Şu ye- yemişleri alalım. Aa baba baba. Ah. Ah kaçtı. Elimden kaçtı. Şimdi şuraya sandık yapacaktım bir tane. Şurası kıyafet sandığı demiştik. Değil mi? Doğru. Ha tüy müy falan buraya koydum ben. Tamam. Şunu al. Şunu da al. Kıyafet sandığı yapacağız burada. Kıyafet evet dikiş. Bilim şeylerini al. Tamam, şu üçü. Bu kıyafet için tamam. Şöyle yapalım.
Tamam. Şu yerden şapkayı al. Üstüme alma. Topluyoruz topluyoruz yavaş yavaş. Kıyafet kıyafet. Bunda kıyafet bir tane var. Güzel. Sen sakal bir sakal daha alsa çok kral olacak da. Arı kovanı. Bu da kıyafet. Şu da kıyafet. Tamam. Üzerimde. Şu etrafı aydınlansın da gece iş yapayım diye bu ateşi o kadar çok körüklüyorum. Ve üzerimi düzenlemek için. Hmm. Şimdi bal toplamaya gideceğiz. Evet. Bugün bal toplamaya gidiyorum. Şundan mı bir şey yapıyorduk? Sap mı koyuyorum? Üç tane sap koyuyorum. Bakayım ne oluyor. Bu muydu lan o? Bakalım anlayacağız. Deneme yanılma. Ee, evet olmadı. Kuşa versem ne oluyor acaba? Ah, kabul etmiyor. Teşekkür ederim. Şeyi al. E, örümcek ağlarını. Arı kovanı. Nerede o? Survivor sekmesi. Şey yapma. Ha şu. Neyse ip istiyor. Aa, ip de mi istiyorsun sen? İp de istiyormuş. Şu köfteyi alalım. Bir tane daha alalım. Şu bilim şeylerini şuraya koy. Doğru. Doğru yapmışız. Şunu şuradan al. Ben gideyim. Evet, arı kovanları. Arılar nerede var? Tap tuşu. Bize yakın nerede var? Şurası çok güzel. Yemekler alırız. Kafada kasket yok ya. Çok büyük dert. Hmm. Kurtlar. Şu samanları alayım. İşte kardeşlerim. Şimdi kafadaki şeyi yapabilmek için yemişi yedim mi yoksa ya? Ke- Kardeşim yemişi mi yedin? Bu kadar aç gözlü olma. Kardeşim diyorum ama yiyorsun. Yedin mi yemişi? Vallahi yemiş.
Heh. Biz hadi şuradan gidelim. Yolumuzu bulalım. Dur lan. Şurada yukarıda örümcek vardı galiba. Örümcek yuvası mı vardı? Şurada mıydı? Dur bakayım. A, ee, şimdi bir saniye. Ee, de- devam edeceğiz. Bu bölüm yirmi dakikalık ufak bir bölüm. Devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ee, kendinize iyi bakın.